Merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler. Arvar TV'deyiz. Bugün 12 Mart 2025. Önemli gelişmelerin yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Gerek Orta Doğu ve Suriye açısından olsun, gerekse de Kürtler açısından önemli bir süreçten geçiyoruz. Bu programı aslında dün yapmak istiyordum. Fakat dün Bedran Dere'nin YouTube kanalına misafir oldum. Orada genişçe son yaşanan süreci değerlendirdik. Tabii ana dilimiz Kürtçe ile. Bugün kısaca son yaşanan süreci değerlendirmek istiyorum. Çünkü 10 Mart'tan beri yani birçok arkadaştan telefon alıyorum, mesaj alıyorum. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsun diye. Tabii bazı arkadaşlar Kürtçe bilmedikleri için dün yaptığımız programı izleyememişler ya da izlemişlerse de her şeyi iyi anlayamamışlar. Dolayısıyla kısaca son yaşanan süreçle ilgili, gelişmelerle ilgili görüşlerimi belirteyim. Değerli arkadaşlar, işte 10 Mart'ta Şam'da Mazlum Kobani ve Ahmet Eşşara, yani Suriye Cumhurbaşkanı arasında bir anlaşma imzalandı. 8 maddelik bir anlaşma. Yani bu temel bir anlaşma. Bundan sonra yapılacak olan diğer tüm anlaşmalar aslında bu 8 madde temel alınarak yapılacak. Kürtler tarihinde, yani özellikle Rojava'daki, Suriye'deki Kürtler tarihinde ilk diyebilirim. Çünkü Suriye'de biliyorsunuz 2011 yılına kadar da Suriye'de yaşayan Kürtlerin neredeyse %30'u kimliksiz olarak yaşıyorlardı. Çocukları ortaokula kadar gidebiliyorlardı. Ortaokuldan sonra okula devam edemiyorlardı. Çünkü kimlikleri yoktu. İşte Arap Baharı ile birlikte Arap dünyasında yaşananlarla beraber Beşar Esad 2011 yılında bir yasa çıkararak kimliksiz olan tüm Kürtlere kimlik veriyoruz dedi. Bazı Kürtler, yani kimliği olmayan bazı Kürtler gittiler, kayıtlarını yaptılar, kimliklerini aldılar. Fakat bazıları da almadılar. İşte biliyorsunuz 2012'den başlayarak günümüze kadar Rojava'dan Avrupa'ya ve dünyanın diğer ülkelerine göç eden, kaçan, mülteci durumunda olan binlerce Kürt var. Ve özellikle de kimliği olmayan, Suriye'de kimliksiz olan Kürtlerin hemen hemen neredeyse belki %30'undan fazlası yurt dışına çıktı. Çoğu da mevcut durumda Avrupa'da yaşıyorlar. Şimdi dün yapılan anlaşma ile birlikte Kürtler artık sadece Rojava'nın sahipleri değil, aynı zamanda tüm Suriye'nin de ortağı oldular. Bir anlamda sahibi oldular. Bazıları özellikle anlaşmanın imzalandığı gün duygusal davranarak nasıl olur da Kürtler, Mazlum Kobani gitti Eşara ile anlaştı ve artık bundan sonra IŞİD'in devamı olan HTŞ ile birlikte Suriye'yi yönetecek. Ve eleştiriler yaptılar. Yani ben birçoğunun bu eleştirilerinin duygusal olduğunu düşünüyorum. Yani siyaseten çok fazla ileriyi göremeyen insanlar ani yaşanan gelişmelere de yeterince anlam veremiyorlar. Bu nedenle de eleştiriler yaptılar. Kürtlerde olduğu gibi Türklerde de benzer bir durum yaşandı. Anlaşmanın imzalandığı saatlerde Türk televizyonlarına baktım. Orada bu anlaşmanın Türkiye açısından büyük bir başarı olduğu söyleniyordu. Bazıları harikulade bir anlaşma dediler. Fakat ilk saatlerden sonra, özellikle 10 Mart'tan sonra, 11 Mart, dün ve bugün artık daha çok ayağı yere basan analizler yapılmaya başlandı. Hem Kürtlerde hem de yani Türkler artık ya da Türk devleti, devlete yakın olan, AKP, MHP'ye yakın olan çevreler artık bu anlaşmanın o kadar çok Türkiye açısından başarılı bir çalışmanın sonucu olmadığını yavaş yavaş kabullenmeye başladılar. Kürtlerde de ilk gün eleştiri yapanlar ikinci günden sonra artık duydukları analiz ve yorumlardan da etkilenerek bu anlaşmanın Kürtler açısından bir başarı olduğunu söylüyorlar. Ben şahsen anlaşma daha imzalanmadan önce de, ki Arvar TV izleyenler biliyorlar, katıldığım diğer televizyon ve YouTube kanallarında da aynı şeyleri söyledim.
Yani Kürtler Rojava ile sınırlı kalmamalıdırlar. Gidip Şam'ı da yönetebilmelidirler. Yani şüphesiz Kürtler tüm Suriye'nin sahibi olmazlar, olamazlar da ve Kürtlerin öyle bir amaçları da istekleri de yok. Yani tüm Suriye'yi biz yönetelim gibisinde bir düşünceleri yok Kürtlerin ama Suriye'nin neredeyse işte nüfus oranına bakarsak aşağı yukarı %20'ye tekabül eden Kürtler Suriye'nin yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynakları açısından da neredeyse %50'ye tekabül eden bir zenginliğe sahiptirler. Nüfus oranı %20 ama yerüstü, yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynakları itibariyle de %50'ye varan bir orana sahiptir Kürtler. Dolayısıyla Araplardan sonra Suriye'nin esas sahibi Kürtler olduğunu söylemek lazım. Geçmişte de böyle olmalıydı fakat olmadı biliyorsunuz. Geçmişte Baas rejimi özellikle Suriye'de bir diktatöryal rejim kurmuştu. Ama bugün bir fırsat doğdu. Tabii yani kimse Kürtlere bu başarıyı alıp tepside sunmadı. Kürtler bu başarıyı kendileri yarattılar. Biliyorsunuz özellikle 1980'den beri PKK silahlı mücadeleye başladıktan hemen sonra Rojava'daki Kürtler arasında da bir çalışma yaptı. Ve o tarihten sonra da PKK saflarına katılan yüzlerce, binlerce Rojavalı Suriye Kürtleri oldu. Yani hem Rojavalı Kürtler hem de Rojavalı olmayan ama Suriye'de yaşayan Kürtler oldular. Ve dolayısıyla o tarihten beri Kürtler Suriye'de yavaş yavaş kendi haklarını talep etmeye başladılar. PKK saflarında bir taraftan mücadele ederken diğer taraftan da Suriye'de yapılan seçimlerde ellerinden geldiğince kendi milletvekillerini seçtiler. Şam'a, parlamentoya gönderdiler. Elbette Baas rejiminin iktidarda olduğu bir Suriye'de milletvekili olarak seçilen Kürtler çok fazla bir şey yapamıyorlardı. Ama yine de Kürtler seçimlerde kendi kendilerine oy veriyorlardı. Özellikle 2012'den sonra, yani işte Arap Baharı'nın geliştiği dönemden sonra Suriye'de patlak veren ayaklanmalarla birlikte gerek PKK saflarında olan gerillaların bir kısmı gerekse de Rojava'da yaşayan Kürtler silahlandılar.
PKK'nın de oraya gönderdiği tecrübeli gerillalar aracılığıyla, vasıtasıyla orada bir askeri güç geliştirmeye çalışıldı. Ve biliyorsunuz daha sonra da DAEŞ'in saldırıları söz konusu oldu. Tüm genel Suriye ve Irak'ta olmakla birlikte özellikle Güney Kürdistan'da ve Rojava'da DAEŞ'in saldırıları söz konusu ve DAEŞ'e karşı Kürtler büyük bir mücadele verdiler. Mevcut durumda 100 bine varan YPG silahlı güçleri var. Dolayısıyla bunların neredeyse %95'i bizzat halkın katılımıyla olan bir güç. Yani bazıları diyor ya işte hepsi PKK militanlarıdır, PKK gerillalarıdır. Oysa öyle değil. Yani başta PKK gerillaları oraya gittiler. Fakat esas olarak o gücü büyüten halkın bizzat kendisidir ve 100 bine varan bir askeri güç bizzat Rojavalı Kürtlerden oluşuyor. Ha başka işte Kuzeyli Kürtlerden de gidenler oldu, Avrupa'dan Kürtlerden gidenler olmuş, başka halklardan gidenler olmuştur ama esas güç Rojavalı Kürtlerden oluşan bir askeri güçtür ve 2012'den beri sadece askeri olarak Kürtler Rojava'da kendilerini geliştirmediler. Aynı zamanda siyasi olarak da kendilerini geliştirdiler. Kendi kendilerini yönetme açısından da tecrübe kazandılar. Ekonomik olarak da belli bir mücadele verdiler, bir gelişme sağladılar ve aynı zamanda uluslararası alanda yürüttükleri diplomatik faaliyetlerle de belli bir tecrübe kazandılar. Dolayısıyla 2012'den beri ki 13 yıldır amansız bir mücadele ile Kürtler bugüne kadar geldiler. Ve hatta bu süreçte özellikle DAEŞ'e karşı Kürtlerin mücadelesiyle aynı zamanda Avrupa'yı da bir anlamda DAEŞ'ten koruyan bir güç haline geldi Kürtler. Ve bu sebeple uluslararası alanda büyük bir de sempati kazanmışlar Rojavalı Kürtler. Rojavalı Kürtler şahsında aslında tüm Kürtler sempati kazanmıştır tüm dünyada. Ve biliyorsunuz 8 Aralık'ta HTŞ İdlib'den başlayarak işte Halep, Hama, Humus ve Şam'a ulaştılar. Fazla büyük bir direnişle karşılaşmadan Şam'da yönetimi ele geçirdiler ve HTŞ kendisinden oluşan bir hükümet kurdu. Geçici bir hükümet kurdu. Yani ona geçici deniliyor. Geçici bir de Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara belirlendi. Fakat bunlar hepsi HTŞ'den oluştuğu için tüm dünya bunlara şüpheyle yaklaştı. Fakat Bir taraftan dünya bunlara şüpheyle yaklaşırken diğer taraftan da bunlarla bir şekilde yürümek zorunda olduğunu da anladılar. Yani özellikle ABD, Avrupa Birliği, aynı zamanda İsrail ve biliyorsunuz en büyük destekçisi de Türkiye'ydi. Ki daha önce de, yani İdlib'den yola çıkmadan önce zaten Türkiye HTŞ'yi İdlib'de besledi, büyüttü. Ama aynı zamanda Amerika'da Ahmet Eşara ile geçmişten beri bir ilişkisi var. Ve Amerika'nın da desteğiyle, Türkiye'nin de desteğiyle, İngilizlerin de desteğiyle, Fransızların da bir anlamda dolaylı olarak desteğiyle İdlib'den çıkarak Şam'a kadar vardılar ve Şam'da yönetimi oluşturdular. Dikkat ederseniz o günden hemen sonra İsrail sürekli Suriye'deki askeri üslere bombardıman yaptırdı. Askeri üsleri vurdu. Neredeyse işte Baas döneminden kalma askeri üslerinin çoğu İsrail tarafından vuruldu. Fakat İsrail'in bu saldırılarına karşı Ahmet Eşara yönetimi hiç şimdiye kadar sesini çıkarmış değil. Dolayısıyla oradan da anlamak gerekiyor ki Ahmet Eşara ve HTŞ yönetimi İdlib'den çıkmadan önce İsrail'e bir anlamda anlaşmışlardı. Dolayısıyla bugüne kadar da devam eden İsrail'in askeri üslere yönelik saldırılarına karşı sesini çıkarmadılar, çıkarmıyorlar. Ve dönem dönem Rojava'ya ilişkin bazı olumsuz açıklamaları oldu. Fakat çok fazla da sert yaklaşmadılar. Çünkü İdlib'den çıkıp gitmeden önce aslında Rojava gücünü hesaba katmışlardı. Öyle anlaşılıyor. Ve Şam'a vardıktan hemen sonra da dolaylı olarak Rojavalı güçlerle ilişkiye geçtiler. Yani dönem dönem sert açıklamalar yapılsa da gerek HTŞ Ahmet Eşara tarafından Rojava'ya yönelik gerekse de Rojava yönetiminin HTŞ'ye ilişkin sert açıklamaları olsa da dönem dönem de çok yumuşak mesajlar verildi. Yani özellikle bu yılın başından beri bir anlamda birlikte bazı konularda çalıştıkları da anlaşılıyor. Onun için yani 2 gün önce 10 Mart'ta Şam'da imzalanan anlaşma öyle bir günde, iki günde yapılan bir anlaşma değil. Yani Ocak ayının başından beri üzerinde çalışılan bir çalışmanın sonucu olarak bu 8 madde ortaya çıkmıştır. Ve bu anlaşma sadece Mazlum Kobani ve Ahmet Eşara arasında imzalanmamış. Mazlum Kobani oraya gitmeden önce tüm Rojava yönetimiyle ki sadece Kürtler değil aynı zamanda Rojava'da başka halklar da var.
Onlarla da görüş alışverişinde bulunduktan sonra Ahmet Eşara da anlaşılıyor ki tüm kendi yönetimiyle konuşarak bu 8 madde üzerinde uzun zamandan beri çalışıldığı için Rojava ile birlikte uzlaştılar ve imzayı resmen kendisi Ahmet Eşara ve Mazlum Kobani attılar. Ve bundan sonra dediğim gibi artık Kürtler Suriye'nin ortağıdır. Artık Kürtler sadece Rojava'yı yönetmeyecekler, aynı zamanda Suriye'yi de yönetecekler. Sanırım bugünlerde, ya bugünlerde olmasa da önümüzdeki haftalarda işte geçmişi HTŞ'den gelenlerden oluşan geçici hükümetin de bir anlamda değişeceği sinyalleri veriliyor. Ben öyle anlıyorum. Çünkü Kürtler de onun içinde yer almaları gerekiyor. Bizzat yani hükümet değiştirilmeden, yani işte bazı bakanlar görevden alınmadan, onların yerine Kürtler bakan yapılmadan da bu iş yapılabilir. Yani işte Rojava yönetimi tamamen Rojavalılar tarafından yönetilecek. Rojava temsilcileri Şam'da bulunacaklar. Yani illahi hükümet değişsin, bazı bakanlar Kürtlere verilsin, ondan sonra biz bu geçici süreci götürelim de olmayabilir. Ama büyük bir ihtimalle hükümet de değişir. Hükümetin içinde bazı Kürtler de görev alacaklar. Yani öyle bazı işaretler de var diye düşünüyorum. Şimdi bundan sonra artık yavaş yavaş süreç Rojava açısından netleşecek. Bir kere artık Türkiye Rojava'ya yönelik saldırı yapamaz. Çünkü Türkiye Rojava'ya saldırı yaparsa Suriye'ye saldırmış oluyor. Artık Rojava askeri gücü, yani YPG ki sanırım YPG'de kendini feshedecek. YPG güçleri Suriye ordusu içerisine entegre olacak. Yani bir anlamda Suriye ordusunun Rojava'daki gücü olacak. Fakat Kürtler tarafından yönetilecek. Yine yani şimdiye kadar Rojava nasıl özerk yönetildiyse bundan sonra da Rojava Rojavalar tarafından yönetilecek. Ama Suriye hükümeti içerisinde de Rojavalar yer alacaklar. Rojava yönetimi içerisinde de bazı işte Şam'dan gelenler yer alabilir. Ama önemli oranda Rojavalılar yönetecekler. Ama tabii ki daha önce de söylediğim gibi Rojavalılar sadece Rojava'dan sınırlı kalmadan Suriye'yi de yönetebilmelidirler. Çünkü Suriye'de demokrasinin adresi bundan sonra artık Kürtler olacaktır. Yani işte dünya HTŞ'nin geçmişini biliyor. Ahmet Eşara'yı biliyor. Dolayısıyla kendileriyle direkt ilişki kurmak istemeyen devletler, ülkeler, kurumlar, sivil toplum kurumları Kürtlerle ilişkilenerek Kürtler üzerinden tüm Suriye'de faaliyetlerini yürütebilirler. Tüm Suriye yönetimiyle ilişkilerini geliştirebilirler. Yani bu bir anlamda Ahmet Eşara yönetimini de rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Yani Kürtler güç kazandılar ama aynı zamanda Ahmet Eşara yönetimi de güç kazandı. Tüm Suriye bundan güç kazandı. Dolayısıyla bu anlaşma hem Kürtlere kazandırdı hem tüm Suriye'ye kazandırdı. Önümüzdeki süreçlerde biz genişçe bu durumu değerlendireceğiz ama kısaca 10 Mart'ta Şam'da imzalanan anlaşma Kürtler açısından bir başarıdır. Tabii biliyorsunuz Türkiye'de de bir süreç var, yürüyor. Yani İmralı ile Ankara arasında yürüyen bir süreç var. Bazıları diyor işte Şam'da imzalanan anlaşma bir anlamda Abdullah Öcalan'ın çağrısı sonucu olmuştur. Ben öyle düşünmüyorum. Daha öncesinden başlanarak hazırlanan bir anlaşma Şam Anlaşması. Ama Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla da bütünleşti. Çağrısına da ters değil. Bir anlamda Abdullah Öcalan'ın da çağrısına cevap vermiş oluyorlar. Yani burada ne Araplar kaybettiler ne Kürtler kaybettiler. Tam tersine hem Araplar kazandılar, Suriye Arapları, hem Kürtler kazandılar. Sadece Rojava Kürtleri değil, tüm Kürtler için bu bir kazanımdır. Öyle görmek gerekiyor. Ben şahsen öyle görüyorum. Sadece bu noktada bence Türkiye'de kazandı ama Türk yönetimi Recep Tayyip Erdoğan istediğini elde edemedi. O ayrı bir şey. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkarına olan her şey Türkiye halklarının çıkarınadır anlamına gelmiyor. Tam tersine bazen işte yönetimin çıkarına olan bir şey halkların çıkarına olmuyor. Şimdi ise halkların çıkarına olan bir şey yönetimin çıkarına olmayabilir. Yani öyle değerlendirmek gerekiyor. Eğer Türkiye, Türkiye halkları, Türkler bu anlaşmayı doğru değerlendirirlerse bir anlamda bu anlaşma kendileri açısından da uygundur. Ve hatta şunu da istemeleri gerekiyor. Yani Türkiye'de de böyle bir anlaşma yapalım. Yani Türkiye'deki Kürtlerle de böyle bir anlaşma yapalım. İşte Rojava'daki Kürtler ya da Suriye'deki Kürtler genel olarak Suriye Nüfus oranının %20'sine tekabül ediyor ama Türkiye'de ise Kürtlerin sayısı neredeyse nüfusun %30'una, %30-35'ine tekabül ediyor. Niye Kürtlerle böyle bir anlaşma yapılmasın? Yani ben şahsen taraftarım. Eğer yapılırsa sevinirim. Keşke Ankara ile Diyarbakır arasında da ya da Kürtler arasında diyelim böyle bir anlaşma sağlanabilse diyorum. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.